Sevgili arkadaşım merhaba. Çözüm Psikolojik Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin bu haftaki eğitim serisiyle yeniden sizlerle birlikte olmanın derin heyecanını ve coşkusunu yaşıyorum. Sevgili dostum sen, sevgili genç arkadaşım sen. Geçen sene sınava giren 2019 sayfanın sınavı kazanmamasındaki en önemli etkenler nelerdi ve hangi hatalar yaptınız arkadaşlar, ne oldu da mezuna kaldığınız sorularımızın yanıtlarını ve almanız gereken önlemleri senin de seneye 2021 tayfayla sınava girmemen için, bu sene de aynı hataları senin yapmaman için bu videoyu hazırladım. Videoyu sonuna kadar izlersen kanımca kanaatimce senin de yaptığın hataları ortak paydalar altında birleştirerek ve bunları 24 maddeyle sıralayarak bu hataları yapan arkadaşlarımın sizin de aynı hatalara düşmemen için alman gereken dersler noktasında bir video olacak. Videoyu sonuna kadar madde madde dinlersen, bazen de durdurur üzerinde analiz yapar ve ben de bunu nasıl yapıyorum diye kendini çek edersen, alışkanlık anlamında yanlış alışkanlıklarını sen de düzeltirsen, seneye sınava girdiğinde kazanmış olduğun okulun önünde bana göndereceğin sınav sonuç belgenden öte kazandığın okulu kazandığına yönelik olarak bir ispat olarak göndermiş olduğun selfie'yi bana gönderdiğinde ben de seni alkışlıyor olacağım. Seneye 2021 tayfaya bu videoyu yaptığımda burada alınan dersleri ve doğru anlamda idrak eden, kendini güncelleyen, gerçekleştiren arkadaşların başarıları olarak senden de bahsedeceğim. Eğer senden de bahsetmemi istiyorsan lütfen videoda alman gereken dersleri sen de alarak özellikle yaptığın hataları, 2019'un yaptığı hataları sen de yapıyorsan düzeltmeni önemli rica ediyorum. Bu aslında tünele girerken ki artık karanlık olan alanın aydınlığa kavuşması için, yani tünelden çıkman için bilmen gereken altın değerinde birer anekdot ya da gerçeklik algısını güncellemek için sağlam veriler olacak. Sevgili arkadaşlar, 2019 tayfaya sınava girdiğinde ve istenilen hedeflere ulaşmadıklarında, yani bu sene sizinle sınava giren 2020 tayfayla mezun olan grupların ortak anekdotlarını, ortak sonuçlarını paylaşıyorum. İlk temel sırada, birinci sırada 2019 tayfa hangi hatayı yaptım sorusunu sorduğumda öncelik sırasına göre konuları çok hızlı bir şekilde geçtim. Ben onları bildim sandım ama daha sonra sınavda yaptığım yanlışlarla tam olarak bilmedim, anladım. Lütfen sen de eğer konuları hızlı geçiyorsan ara vermeni, tekrar bunları sindirecek bir tekrar programını gündeme koyman gerekiyor. İkinci önemli sıra ise yeterince tekrar etmedim hocam.
Öğrendiklerimi unuttum. Sizden ricam şu, eğer tekrar yapmazsanız beyin o öğrenilen bilgiyi bir dönem sonra çöp olarak kabul edecek, ya silikleştirecek ya da sizden bunu hatırlamamanız için araya başka reklamlar alarak bunu hatırlamamanız konusunda verileri silikleştirip yok edecektir. Bundan dolayı mutlaka ve mutlaka 2019 sayfanın yaptığı hatayı sizin yapmamanız için tekrarlarınızı bir günlük, 3 günlük, haftalık ve 3 aylık tekrarlarla, yeni periyotlarla yeniden tekrar yapman yararlı olacaktır. Yine üçüncü olarak da hep iyi olduğum konulara çalıştım ve buralarda çok fazla vakit kaybettim. İyi olduğunuz mutlaka konular için hepinizi şimdiden kutluyorum ama iyi olmadığınız konular, zayıf olduğunuz alanlarla yüzleşerek üstüne üstüne gidersen, korkmazsan, vazgeçmezsen sen de bu iyi olduğun alanı daha sonra iyi olduğun alanla kötü alanları aynı seviyeye getireceksin. Örneğin geometriden tırsıyorsan ve geometri sonu bırakacağım diyorsan lütfen yarından başlayarak geometriye yeniden başla. Onunla savaş. Eğer savaşırsan sen de kazanacaksın. Savaşmadan asla hiçbir savaş kazanılamaz. Bunu çok iyi bilmeni istiyorum. Yine dördüncü ve önemli sıralama anlamında hep AYT'yi boşladım. TYT'de zaman harcadım ve ben 7 ay boyunca TYT çalıştım. Sona doğru geldiğinde 2 ayda AYT'yi bitirmeye çalıştım ama AYT'yi bitiremeyince ben istenilen sonucu elde edemedim. Arkadaşlar bu tür sınavlarda TYT'nin %35, AYT'nin %65 anlamında ağırlığı olduğunu bilmenizi istiyorum. Bu sınavı kazanmak istiyorsan AYT mutlaka halledilmeli. TYT de elbette ki çok önemli %35'lik kesim ama TYT'de oyalanmaman gereken bir birimlik birimde 3 birimlik alanı yok edemezsin. Birlikte götürmeli ama program %70 AYT, %30 oranında TYT ağırlıklı bir program yapmalısın. Beşinci anlamda da gelen soru anlamında süre konusunu yeterince hesaba katmadım ve zamanlama yapamayınca sınavda yetiştiremedim. Sonraki sorulara bakamadım. Böyle olunca da aslında arkada bildiğim konuları yapamadım. Bugünden başlayarak sana uygun bir sınav tekniğini mutlaka geliştirmelisin. Süreyle ilgili çalışmanı yapacağın hız testleri, hız denemeleri, bölüm denemeleri, yaprak testleri ve denemelerdeki hızını dönem dönem kontrol ederek süre içerisinde yetiştirecek ve 5-10 dakika arasında bir sürenin artırılması noktasında hızlanma ve etütleri yapmalısın. İşte bunları sen de yaptığında hızlanacak, sınav zamanında yetişecek ve istediğin sonuçlara ulaşacaksın. Yine 6. olarak çok ağır planlar ve programlar yaptım. O ağır ve planlar bir dönem sonra beni bıktırdı. Ağır planların altında ezildim ve tamamlamayınca da bu noktada teslim oldum ve istenilen sonucu elde edemedim.
Bu temelde sizlerin de ağır planları varsa bunları sadeleştirmeniz gerekiyor. Size uygun, sizin ihtiyaçlarınıza karşılık veren plan yapıp ve planı mutlaka gerçekleştirmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Yine 7. olarak bitiremeyeceğim kadar kitap aldım. Çok sayıda kitap aldım. O kitapları bitirmek için hep baktığımda moralim bozuldu. Lütfen ihtiyacınız olan etkili kaynaklar, ihtiyacınız kadarını alın ve aldığınız her kitabı sizler bitirmekle sorumlusunuz. Boş boşa başkası aldı ben de alacağım diye düşünmemelisiniz. Eksik olduğunuz alan, size uygun olan kitapları almalı ve bir dizaynda, bir program dahilinde mutlaka çözmelisiniz. Yine 8. olarak sevmediğim konuları hep erteledim dedi bu öğrencilerimiz. Sevmediğiniz konular elbette olacak ama bunları ertelediğinizde karşınıza er ya da geç çıkacaktır. Bundan bir kaçış yok. Lütfen sevmediklerinizle başlayıp onu halledin. Sevdikleriniz zaten çantada keklik. Sevmediklerinize yüklendiğinizde siz bu sınavı aslında tamamlamış oluyorsunuz sevgili dostum. Yine 9. olarak yapmadığım sorulara değil, toplam yanlışlarıma odaklım denemelerde. Hani denemelere giriyorsunuz ya, bir analiz yapıyorsunuz ya, 26 yanlışım var, 70 doğrum var falan diyorsunuz ya, yanlışlarınızın bütününe değil, her testler bağlamında yanlış yaptığınız yanlış sizin aslında veli nimetinizdir. Sizi daha güçlü kılmak, sizi daha güçlendirmek anlamında bir veri veriyor ve lütfen yanlışlarınızı mantıklı bir şekilde iyice tekrarlayıp bunu özümsemeniz gerekiyor. Sormanız gerekiyorsa sorun, not almanız gerekiyorsa not alın, tekrar etmeniz gerekiyorsa tekrar alın. Soruyu kesmeniz gerekiyorsa ajandanıza kesin. Almanız gereken dersi anlamak anlamında 3 gün, 1 hafta, 21 gün boyunca askıda bırakın. Görsellik alanınızda olsun ve bu temelde onu mutlaka çözmek durumundasınız ve yanlışlar düzeltilmeden asla iyi bir sınavla karşılaşamayacaksınız. Yine 10. önemli sıralamadan bir tanesi de uykumu yeterlice alamadığım, çalışmam gereken sürelerde uyudum, uyumam gereken sürelerde de çok çalıştım. Buna çok çalışma denildi. Gece yarılarına kadar çalıştım. Bazen sabahlara kadar çalıştım. Ve bu uyku düzenim bende aslında gün içerisinde öğrenmem gereken tekrarlar ve konuları çalışıyormuş gibi yaptım ama sonuç alamadım. Lütfen arkadaşlar 6 saatlik uykunuzu mutlaka alın. Gece uyuyun, gündüz çalışın. Periyotlarınız 90 dakikalık 4, 5, 6 periyot noktasında olsun. Aralarda dinlenin ve dinlenirken de lütfen adam gibi dinlenin. Ders çalışırken bütün hücreleriniz de derste olmalı. Dinlenirken de bütün hücreleriniz dinlenme kıvamında olmalı. En mükemmel telefon bile şarj edilmediğinde nasıl etkisiz ve çöpse, siz de eğer şarjınız yoksa, algınız zayıfsa, motivasyonunuz düşükse ve siz gerçekten dinlenmemişseniz en mükemmel hocadan, en mükemmel kitaptan çalışsanız da sonuç lehinize oluşmayacaktır. 11.
Grup içerisinde 11. olarak da kendine yeterince güvenemedim. Hep tırsak davrandım, hep yapamam dedim, hep korktum. Lütfen kendinize yeterince güvenin, korkularınızla yüzleşin. Yüzleştikten sonra da korkularınız yük olmaya mahkum olacaklar. Hiçbir öğrenci evinin yolunu korktuğundan dolayı asla kaybedemez. Bildiğiniz bir alandan zaten korkmazsınız. Bunun için gerekirse 1, 2, 3, 4, 9 defaya kadar kovulsanız 10. köyde size yer var. Lütfen bunu bilin. Vazgeçmezseniz, üşenmezseniz ve ertelemezseniz mutlaka hedefinize ulaşacaksınız. 12. olarak da zor sorulardan hep kaçtım ve bunların tekrarını yapmadım. Zordan kaçarsan sınavda da zorlanırsın. Zordan kaçarsanız sınavda size zor gelecektir. Önce zoru çözün, kolay zaten sizindir arkadaşlar. 13. olarak da telefon ve arkadaş bağımlılığıma çok zaman harcadım. Telefon denen olguyu sizler etkili kullanamıyorsanız, telefona bağımlı olduğunuzda, arkadaşa bağımlı olduğunuzda, herhangi bir duruma bağımlı olduğunuzda sınavınız, programınız aksayacak ve istenilen sonuçları sizler de alamayacaksınız. Bugünden başlayarak eğer telefona bağımlıysanız, telefona bir çözüm, arkadaşa bağımlıysanız arkadaşlarınıza bir çözüm bulmanız gerekiyor. Ders çalışırken tabiri caizse hayatın hepsini uçak moduna almalısınız. Uçak moduna almazsanız onlar bir dönem sonra sizi uçaktan atmakla karşı karşıya kalacak. Uçaktan atılmak istemiyorsan ve paraşütsüz çakılmaman için lütfen bunlara bir çare noktasında tedbir almakla yükümlüsün. Ve bunu senden başka asla kimse yapamaz. Zorla, baskıyla kimse telefonu senden almayacak. Alsa da işe yaramayacaktır. Sen yürekten inanırsan ve bunu bıraktığında alabileceğin kadar zamanla ayarlarsan sen bu sınavın efendisi olmaya hazırsın ve efendisi olacaksın zamanı geldiğince. 14. sırada ise AYT'ye geç başladım. Son 3 ay içerisinde AYT'ye başladım ve yetişmedi. Lütfen AYT'yi TYT ile paralel %70 AYT, %30 civarında TYT programını çek ederek her gün haftalık, aylık tekrarlarla da pekiştirerek yanlışlarınızı düzeltirseniz AYT aslında sınavı kazandıran yegane olmazsa olmaz tek bir sınav gibi düşünün. AYT olmadan TYT'de 120 soru da yapsanız sınav kazanılmıyor. Ama AYT'de çok iyi bir net yaptığınızda TYT'niz telafi edilebilecek bir noktada sizi çok yukarı sıralama anlamında çekecektir. 15. sıralamada ise kendimle yarışmadım. Hep başkalarıyla yarıştım. Onlar beni geçince moralim bozuldu ve kendimle yarışmayınca da kendimi geliştirmedim. Lütfen bu yarışta tek şu anda geçmen gereken kişi sensin. Eğer bu dediklerini tek tek eğer aşarsan zaten hedefine ulaşmıyor olacaksın. 16. sıralamada ise keşke sosyal çalışsaydım diyor sayısal öğrenciler. Lütfen sosyali de bir program dahilinde koyun. Kolaylıkla yapılabileceğinizi bilin. Sosyali ötelemeyin. Son güne, son haftaya, son aya lütfen bırakmayın. Başta tamamlayın, atın ve gitsin. 17. sırada ise sürekli erteledim, sürekli erteledim, sürekli öteledim ve vazgeçtiğimden dolayı bir dönem sonra bıktım. Eğer sizler de bıkmak istemiyorsanız ertelemeden, üşenmeden, vazgeçmeden mutlaka bir plan ve programınız olsun ve buna Kararlılıkla uyarsanız unutmayın, taşı delen dalganın gücü, kuvveti değil, dalgaların sürekliliğidir. Eğer siz de sürekli çalışırsanız, sürekli bir programa uyarsanız mutlaka sizin önünüzdeki olan hedefler gerçekleşecek ve engeller tıpkı kumun erimesi gibi taşla buz olacak ve yok olacaklardır. Hedefleri ortadan kaldırmanın yolu üşenmeden, ertelemeden üstüne üstüne gitmektir. Lütfen vazgeçmeyin, üşenmeyin ve ertelemeyin. 18. olarak da sevmediğim dersleri hep erteledim sıralaması var. Sevmediğiniz dersler elbette olacak. Bunları ertelemeyerek savaşırsanız üstesinden gelmeye başlayacaksınız. 19. sıralamada ise ümitsizlik ve yılgınlığa kapıldım. Çabuk pes ettim. Evet sevgili dostum, eğer pes edersen zaten bu sınav kaybedilecek ve 2021 tayfanın başına sen de bela olmak durumunda kalacaksın. İşte 2021 tayfanın işini kolaylaştırmak için tamamla, topla valizlerini, okulun seni bekliyor. Lütfen pes etme, lütfen erteleme, lütfen öteleme sevgili genç dostum. 20. sırada ise her gün paragraf çözmedim, her gün problem çözmedim sayın hocam dediler. Lütfen her gün net bir şekilde daha önceki videolarda da anlattığım şekilde en az 20 paragraf ve 10 tane problemi programın içerisinde koymalısın. Ve bunu artırdığın andan itibaren zaten kontrol sana geçmeye başlayacak. 21. sırada ise farklı yayınları çözmedim. Hep belirli kolay yayınlardan gittim. Yayınlar kolay, orta ve güçlük seviyesine göre farklı sorular çözmelisin. Tek yayından gitmemeli. Yayınların basit, kolay olanları, orta olanları ve zor olanlarıyla da desteklemelisin sevgili arkadaşım. 22. sırada ise hızlanamadığımdan dolayı sınavda yetişemedim. Lütfen hızlanma denemelerini sen net bir şekilde önce evde sonra denemelerde hızlanma egzersizleri yap. Bölüm tarama denemelerinde süre tutarak alman gereken mesafeyi almaya çalış. Ve mutlaka sağlam, güçlü bir sınav tekniği, sana özgün bir teknikle sınava girmeyi önce alışkanlık haline getirmelisin. Ve 23. sırada ise hevesle başladım, çabuk yoruldum ve çabuk bıktım, yarı yolda kaldım. Hevesle başlayan siz evet yorulabilirsiniz. Yorulduğunuzda hayata küçük molalar verin ve mutlaka dinlenin. İyi gelen şeyleri yapın. Motivasyonunuzu maksimum seviyeye çıkardıktan sonra yeniden başlayın. Ve öğrencilerin bir kısmı bazen programlara, planlara uymadıklarında hemen teslim oluyorlar ya ve hemen tabiri caizse tekne yan yatıyor, gemi yan yatıyor. Onun üzerine yatarak bu iş zaten olmaz deyip ötelemeye bırakıyorlar. Asla çok geç değil. Sıkışmış anlarda keramet vardır. Son 3 ayda iyi yüklenen ve çok iyi dereceler yapan çok sayıda öğrencim var. Lütfen vazgeçmeyin. Evet, yeterince belki çalışmadınız. Belki bir kısım konuda eksikleriniz var. Belki son 3 aydır istenilen performans elde etmediniz. Önünüzde net anlamda şu anda 7 ayımız var. Yani 210 günümüz var.
210 günden neler mümkün odaklandığınızda ve eksiklerinizi çek ettiğinizde ve bunları düzelttiğinizde beyin öğrenmeye başlıyor. Ve sen bunu tekrarlarla pekiştirdiğinde sana ait olan yeni bir kurgu, yeni bir film başlıyor. Filmde kazanan sen, orada okuyan sen, mutlu ve huzurlu olan sen, orada seni bekliyor. Sen sadece girmen gereken sınava gir, bu da bir köprü. Altına imzanı at, sana okula girme mukavelesi verirler. Ve bu okul eğer senin gelecek bütün hayatınla ilgili, senin hayalinse ve bu çalışmaya değiyorsa lütfen yeniden kollarını sıva, gücünü topla. Bugün geç olmadan, yarın daha geç olmadan bugünden başla. Ötelemeden, ertelemeden sınavın belini kır. Gir, parçala gitsin ve lütfen önünde hiçbir engel kalkmasın. Sen ne engeller aştın, bugüne geldin. Yeni engeller engel olmaktan çıkacak. Seni bu zamanlar üniversitede okuyan sen, bana göndermiş olduğun mesajlar ve selfie'lerle seni de bu grupta alkışlıyor olan grubun içerisinde görmek istiyorum. Lütfen tamamla ve bitsin. Toplayın valizlerinizin, toplamaya az kaldı. Valizlerinizi dolduracak ve sizler hepiniz üniversiteye gideceksiniz. Lütfen vazgeçmeyin. Bu sıraladığım 23 maddeyi sen de kendinden çek eder ve düzeltirsen, sınava girdiğinde nasıl bu kadar net yaptın dediğimde hocam bütün yanlışları altta bıraktım. Sınavda yanlış yapacak sorum kalmamıştı ki ile karşılaşan yeni bir durumla karşı karşıyayız. İşte bütün engelleri aşan, hedeflere ulaşan seni şimdiden yürekten kutluyorum ve alkışlıyorum. Lütfen farkındalığının farkında olarak bilinçli düzeyini yükselterek, eksiklerini tamamlayarak, üşenmeden, ertelemeden, savaşarak, savaşarak, savaşarak kazanabileceğini biliyorum. Eğer savaşanlar kazanır, savaşanlar güzelleşir, mücadele edenler er ya da geç hedeflerine ulaşır. Eğer sen de onlardansan şimdiden seni kutluyorum ve girdiğin bütün sınavlar parçala gitsin diyorum. Her şey gönlünce olsun. Güzel günlerde görüşmek üzere.